Bu mesaj ne demek oluyor abi? Şu kostümü direkt alsam acaba kaç elmas eder ya? Bu kısımdan kolektör kostümleri çok uyguna alabiliyormuşuz. Acaba nasıl ya? Abicim bu kadar şafak kristal nasıl biriktirilir ya? Ya bu kolektörlere çok içim ısınmadı ya. Acaba bundan sonra hangi kolektörler gelecek? Selamünaleyküm canlar. Bütün bu soruların cevabı işte bu videoda. Sabah uyandınız, şöyle oyuna bir girdiniz, baktınız posta kutunuzda kırmızı bir işaret. Aman Allah'ım, Mobile Legends acaba bana ne gönderdi? Türkiye'deki elmas fiyatlarının düzenlenmesi. Allah Allah, bir tıkladınız mesaja, karşınızda böyle bir duyuru. Sevgili oyuncu, yapılacak en ufak bir fiyat değişikliğinin dahi oyun ekosistemini ve oyuncu topluluğunu ciddi ölçüde etkileyebileceğinin bilincindeyiz. Tabi canım, bu bağlamda yakında yapılacak bir fiyat düzenlemesi hakkında sizleri haberdar etmek istiyoruz. Son yıllarda Türkiye'de döviz kurlarında devam eden düşüş nedeniyle, düşüş mü? Ne düşüşü? Biz niye görmedik? Acaba buradaki düşüş değer kaybı anlamında herhalde. Neyse, 05.09.2024 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere Türkiye bölgesindeki elmas fiyatlarında döviz kuruna dayalı ayarlamalar gerçekleştireceğiz. Herhangi bir sorununuz varsa lütfen oyun arayüzünün sağ üst kısmındaki müşteri hizmetleri butonu aracılığıyla bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Teşekkür ederiz. Bu arada sağ üst sol üst değil mi lan bura? Aynen sol üst burası. Yani böyle bir mesaj nasıl dikkate alınır, ne gibi yorumlar yapılır bilemiyorum ama yine şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Ne diyorduk? Donumuza kadar alıyordu oyun diyorduk ya. Artık Android kullananlar çelik don giysin. Apple kullanıcıları ise çelik donun üstüne çelik pantol giysin. Yani daha başka bir şey dememe gerek yok. Anladınız değil mi? Bu bir zam gelişi. Çünkü Türkiye'de baktığımız zaman dolar, euro kur hep artıyor değil mi? Dolar artıyor, euro artıyor. Bir şey artarken de Mobile Legends oyunu fiyat düşürecekse helal olsun abi. Siz buna ihtimal veriyor musunuz? Şimdi canlar, ben ekonomist birisi değilim. Ekonomist birisi gelip bu mesajı okursa onun da kafasının karışacağını düşünüyorum. Türkiye'deki döviz kurlarında devam eden düşüş nedeniyle döviz kurlarında düşüş olursa TL değer kazanır. Yükseliş olursa TL değer kaybeder. Ben böyle biliyorum. Buradan mı yola çıkmamız lazım? Buradan yola çıkarsak ne olacak? Buradaki Türkiye'deki döviz kurlarında devam eden düşüş nedeniyle kelimesi tam da bu anlamda mı söylendi onu bilemiyorum ama size birkaç örnek vermek istiyorum. Yurt dışında olup da sunucusu Türkiye'ye bağlı olan birçok oyuncunun yabancı parasını Türkiye'ye gönderip buradan elmas almayı tercih ettiğini biliyorsunuz. Buna ek olarak yanlış hatırlamıyorsam yurt dışında buradaki en yüksek elması almak 100 dolar. O da TL parasına vurduğun zaman 3200-3300 TL'ye falan denk geliyor. Ve biz yurt dışına göre elması çok daha uyguna alıyoruz. Android'de fiyat bu, iOS'ta biraz daha pahalı ama Avrupa ile kıyasladığımız zaman çok çok uyguna alıyoruz. Bu sebepten ötürü ben elmas fiyatlarının artacağını düşünüyorum. Yani zam geleceğini düşünüyorum. Bir de olaya şöyle bakmak istiyorum. Elmasa indirim getirecek bir oyunu şuradaki açıklamayı yapar mıydı? Ya da böyle karışıklık yerine işte elmaslarda indirime gidiyoruz kelimesini kullanmaz mıydı? Daha anlaşılır olması için. Bu yüzden ben elmas fiyatlarına zam geleceğini düşünüyorum. İnşallah yanılırım da elmas fiyatları düşer. Ama ben bu zamana kadar buna benzer mesajlar gelip de elmas fiyatının düştüğünü hiç hatırlamıyorum canlar. O yüzden bence %20'lik bir elmas zamına kendinizi hazırlayın. Yine dediğim gibi inşallah ben yanılırım da zam gelmez. Zam denilen bu illet virüs için Onsra Shop antivirüs programını kullanmayı unutmayın. Onsra Shop benim sponsorum olan bir sitedir. Hızlı, güvenilir, uygun fiyatın adresidir. Ayrıca bu videonun yorum ve açıklama kısmında bulunan linke tıklayıp profilime geldiğiniz zaman profilimi takip edip benim profilimden siteye kaydolup uygun fiyata elmas alımı yapabilirsiniz. Ve ben siz değerli takipçilerim için de indirim kodları paylaşacağım. Diyelim sepete ürün eklediniz 500 TL, benim verdiğim indirim kuponunu kullanarak o 500 TL'yi 350-400 TL'lere kadar indirebileceksiniz. Bunun yanı sıra benim linkimi kullanarak Onsra Shop'a kaydolup alışveriş yapan kullanıcılar için çekilişlerim devam edecek. Burada Star Wars çekilişi, Neo Beyaz çekilişi ve birçok işbirliği ile alakalı çekiliş olacak. Sizlere hem site bakiyesi hem de işbirliği kostümlerini göndereceğim. Site ile ilgili ben her türlü yanınızdayım. Rahat olun. Bir sorun çıkarsa basarım orayı. Kolektör kostümlerini direkt elmasla alırsak ne kadara patlar? Uygulamalı her şeyi görelim canlar. 6177 elmasla başladık. Şöyle devam edelim. Bakalım ne kadara patlayacak bize. Devam ediyoruz. İki tane süper ödül aldık. Üçüncüyü de aldık. Bundan sonraki süreçte şuradaki jetonların hepsini topluyorum. 465 jetonum var. Çevirmeye devam ediyorum. Hadi oğlum, şu an atarsa var ya, tadından yenmez. Atmadı, en sona kaldı. Hatta şurada yine bir jetonumuz olacak. Bunu da alalım.
Evet arkadaşlar. Atlas kolektör kostümümüz hayırlı olsun diyelim. Güzel bir kostüm, efektleri de güzel. Bununla ilgili gameplay isterseniz onu da yaparız canlar. Şu an kalan elmasım 2217. Başlangıç elmasından düşüp ona göre maliyeti hesaplayabilirsiniz. Kolektör kostümlerini uygun almak için yapmanız gereken etkinlik ilk geldiği gün etkinliğe giriş yapıp 16x çekilişi direkt yapmak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 çekilişi yaptıktan sonra ücretsiz jeton alandaki sekmeye tıklayın. Buradaki ücretsiz büyük koleksiyon jetonlarını toplayın. Toplamda 465 büyük koleksiyon jetonu elde ettik. Bundan sonra etkinlik bitene kadar her gün etkinliğe giriş yapıp 1x çekilişi yarı fiyatına indirimli bir şekilde yapacağız. Böylelikle 5000 küsur elmas değerindeki kolektör kostümlerini maksimum 3150 elmas alacağız. Eğer şansınız varsa bu değer çok çok aşağılara düşebilir. Bir konu hakkında daha bilgi vermek istiyorum. Diyelim ki büyük koleksiyon etkinliğine bir hafta geç katıldınız. Yani 7 gün geç katıldınız. Bu sefer etkinliğe giriş yaptığınızda 16x çekiliş değil de 23 çekiliş yapmanız lazım. Yani geç kaldığınız gün sayısını 16 çevirmenin üzerine ekleyip ona göre çevirmeleri yapıp sonraki günleri indirimli yapacaksınız. Bunun dışında kolektör kostümlerini uygun almanın bir yolu yok. Atlas kolektörden sonra önümüzdeki ay Ekim ayının 3'ünde Novaria kolektör kostümü oyunumuzda olacak. Novaria kolektör kostümünün alternatifleri Lapu Lapu ve Clint kolektör olacak. Diğer alternatiflerle ilgili bilgileri daha sonra vereceğim. Novaria kolektörden sonra oyunumuza Arlott kolektör, Beatrix kolektör, Aurora kolektör. Bu 3 kolektör kostümü önümüzdeki aylarda gelecek olan kolektörler olacak. Hangisi daha önce gelir, yeni kolektör eklenir mi? Zamanla hepsini göreceğiz. Hesabınızda hızlı bir şekilde şafak kristali yapmak istiyorsanız oyunumuza gelen bazı avantajlı etkinliklerden ve mağaza alanında bulunan şafak kristali günlük kaynağından faydalanmanız gerekiyor. Mesela burada 10 elmas yatırıyorum. 10 elmas karşılığında bazen 12, bazen 10'a 10, bazen 10'a 20 verdiği oluyor. Böylelikle şafak kristalinizi kasabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra bakın oyunumuza bir etkinlik gelmiş. Aylık şafak kristali tedariği diyor. Bu her ayın birinde oyunumuza gelen bir etkinlik. 79 elmas bayılıyorum. 79 karşılığında neredeyse iki kat şafak kristali alıyorum. Bunun yanı sıra oyunumuzdaki yıldız üyelik alanındaki yıldız üyelik level barlarında oyun bizlere en az 150 şafak kristali veriyor. Belki kutuların içerisinden vesaire de şafak kristali çıkıyordur. Yıldız üyeliğinizi de aktif etmeyi unutmayın. Bunun yanı sıra oyunumuza buna benzer birçok etkinlik geliyor.
Bu etkinliklerin ödül havuzunda Şafak Kristal'de oluyor. Buradaki Şafak Kristal ödüllerini de almayı unutmayın. Örneğin bu ay oyunumuza Brody'nin kostümünü alacağımız bir etkinlik gelecek. Onun level sekmelerinde bir sürü Şafak Kristali var. 11-11 etkinliğiyle birlikte Mega Elmas çekilişi gelecek. Ondan da Şafak Kristali alacağız. Elmas yükleyip bonus olarak Şafak Kristali aldığımız etkinlikler de oluyor. Bu tarz etkinlikleri kaçırmayıp Şafak Kristali sayısını artırabilirsiniz. Bu videoda bu şekilde, umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.